Jeoloji mühendisi Profesör Doktor Naci Görür, C H P'nin vizyon belgesinin açıklandığı ikinci yüzyıla çağrı toplantısında deprem riskine hiç değinilmeyişini eleştirdi. Görür, her gün kendini hatırlatan bu sorunun nasıl görmezden gelindiğine vurgu yaptı.
Ama e, Yunanistan'da olan deprem Marmara için bir şey ifade ediyor.
Jeoloji mühendisi Profesör Doktor Naci Görür, C H P'nin vizyon belgesini açıkladığı ikinci yüzyıl çağrı toplantısına katıldı. Görür, Twitter hesabından deprem riskine hiç değinilmemesini eleştirdi. Yaptığı açıklamada ülkenin çok önemli sorunlarının dile getirildiğini ve bilim insanlarının konuşturulduğunu belirterek her türlü çözümün odağına bilim ve teknolojinin koyulmasından memnun olduğunu belirtti. Profesör Doktor Görür, memnun olmadığı ve umudunun kırıldığı tek şeyin depremden hiç söz edilmeyişi olduğunu vurguladı.
Bu ülkenin hiç değişmeyecek, dünya var oldukça insanlarımızın can güvenliğini tehdit edecek, elli saniyede on binlerce insanı öldürecek, ülkenin ekonomisini çökertecek, hemen hemen her gün kendini hatırlatan bu sorunu nasıl görmezler anlayamadım.
Görür mesajına sorularla devam ederek depremin neden konu edilmediğini sordu.
Marmara'ya doğru gelir. Burada da stres.
Neden iktidarı ve muhalefeti bu deprem işini gerektiği gibi ele alıp deprem kuşaklarındaki yerleşim alanlarını deprem dirençli hale getirmiyor? Getirecek plan ve programı halka açıklamıyor. Bunun için daha ne kadar canımızı kaybetmemiz lazım?